Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Kafamda çok güzel bir fikir var, onu yapacağım şimdi. Ondan önce birazcık sanırım Beren Sato sandığı açmamız lazım. Biraz toplayıp geleyim ben. Bir miktar Beren Sato sandığı aldım. Buradaki amacım arttırma olacak. Bende de biraz var. Yaklaşık herhalde bir 20-21 tane arttırmam var. Hızlı hızlı açalım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Umarım gerçekleşir. Ah, ooo, 10 numara, tamam. Hem arttırma hem efsun çıktı. Çok güzel. Bunlar çok işimize yarayacak. Ruh taşı çıkmış. Derecemiz varken bir kılıç çevirmeyi G9'da deneyelim. Yandı. Dediğim şeyi yapmadan önce bir pazarlarımıza bakalım. Satışlar olmuş iki pazarımızda da. Savaşçımızda 24 won 620 emlik bir satış olmuş. Sanırım yakutlar gitmiş. Aynen, yakutların büyük bir çoğunluğu gitmiş. Üzerimize alalım şöyle. Hemen bir şamana geçelim. Evet, şamanımın pazarını açıyorum. Vay. Ne gitmiş? Aa, kolye satılmış. Yanlış hatırlamıyorsam 32 won'a düşürmüştüm. Cennet kolye satılmış. Üstüne de birazcık yine galiba yakut gitmiş. Şöyle bunu da üzerimize alalım. Çok güzel. Ben pazarlarımı doldurayım hemen. Evet arkadaşlar, 2 saat kayıt aldım. Maalesef <laughs> şamanda kalmış ekran. Yanlış hatırlamıyorsam 30 tane yakın arttırmam vardı. 4 tane kolye yaptım. Bir tanesi 3 efsun kaldı. Bunlar dursun. Arttırma buldukça bunları ekleyeceğim. Şunları hemen 5 efsun yapalım. Kusura bakmayın. Bir tanesi geçti. Ya küre de istediği kadar zorlayabilir. Elimde çok yok ama küre artık hiçbir şey. Bu eski serverlarda özellikle. Arttırmalarını atalım. En azından keşke bir 7-8 kolyenin hepsi çıksaydı. Kolyemiz yetersiz ama bunları attım. Şöyle depolara koydum eşyalarımı. Kolyelerimi depoya koydum. Alıyorum. Bu şekilde tek tek bırakacağım. Deminki kaydı muhtemelen silerim. Burada anlatayım. İstediğim şey kolyeleri hiç masrafsız %20 ile bırakacağım. 200'lü parça zaten bir won. Bu şekilde aradığım şey bir metin atıyorum. Bir metin geldi. Bir patron geldi. Bunları 10 won'a 8 won'a atarım. Ama ciddi 5 patron, 8 metin, 50 STR bunlar gelirse de efsun atıp satmak. Ki patrona benim de ihtiyacım var. Patronlu kolyeler 200-250 won olmuş. O yüzden şöyle ilk kolyemi attım. Evet, bir tane arttırma buldum. O 4 efsunlu kolyeyi de 5 yaptım. Çok güzel. Bunu da ayıralım. Yan çarlarda gezmenin bereketi. Biriktirdiğim korlar da vardı. Onları da yavaştan atıyorum depoya. Savaşta bir kor açarız. İkinci kolyemizi de şöyle bırakıyoruz. Şöyle üçüncü kolyemizi de bırakıyoruz. WhatsApp sesi bu arada benden geldi. Dördüncü kolyemizi de bırakalım beraber. Şöyle beşinci ve son kolyemizi de altıncı efsuna bırakıyoruz. Ve Beklemeye başlıyoruz. Arkadaşlar hazır levelimiz yetiyorken general keselim. Aklıma köyde şu maden atmayı gitmiştim. Dedim hani zümrüt çıkarsa kazarız ya. Orada geldi. Bende de 20 tane var. Bununla beraber 21 tane general keseceğim. İlkini size göstereyim, sonra kendim keseceğim. Hazır kıvrık falan atabiliyorken atsın. Daha sonradan kesemeyiz zaten. Ben başlayayım. Şöyle başlayalım bakalım. Hava kılıcını yaktım. Bir tane de ben general çağırdım. Aa dur, eldiven de takalım. Yalnız köşeye sıkışacaktık. Oo, bunlar çok vuruyormuş lan. Eyvah, benim şimşeğim yok ki hiç üzerimde. Keşke tekli alsaydım. Depodan yaşam alayım ben. <laughs> Depodan yaşam aldım biraz. İki tane benim ne haddime. Maalesef üzerimizde şimşek olmadığı için çok fazla geldi. Sanırım simya da kapalıymış. Bu yaşamlarla ben rahat rahat keserim herhalde. Arada basarım. Şimdi iki tanesini patlatıyorum. Bundan sonra tek tek keserim muhtemelen. 3 eldiven var çarda şu anda. Bir arkadaşlık isteği geldi. Bakalım kaç tane şey düşmüş. Kıvrık. Birisi ikili birli birli atıyor. Toplam 6 tane düşmesi lazım. Aynen 6 tane kıvrım düştü. Artı 6 bilezikleri falan belki alırım. Ben hepsini kesip geleyim. Demin galiba simya kapalıymış. Bir yaşamla bazen de hiç yaşamsız kesebiliyorum şu anda. O kadar büyüttük gözümüzde. Şimşeksiz de <laughs> kesiliyormuş bu. Evet, hepsini bitirdim. Şöyle son partı kesiyorum. Sonuncu da iki tanesinin canını indirdim. 3 tane çağırdım bakalım. İnşallah ölmem. Bir tane haklı, bir tane de gereksiz bir yaşam bastım. Toplam aslında 3 tane basmışım. Bakalım toplamda kaç olacak? Sanırım 62 tane olacak. Hemen toplayayım geleyim. Evet, toplam 21 tane general vardı. 3 tane atıyor. Tam hiç firesiz 63 tane kıvrık anahtar aldık. Toplamda şöyle 15 adet de artı 6 cennet bilezik aldık. Bir artı basmalarına bakayım bunu. Belki artı basarız. Bu 15 taneyi de bir artı basalım. Bir bakayım malzemelerine bunun. Arkadaşlar malzeme bakmaya gelmiştim. Pazarda hiç kıvrık yok. Tanesi 5M gibi bir şey. Biz bunu o zaman ortalama 3 won 30M'den falan atalım. Biraz da fazlasını atalım. Beraber kuralım pazarımızı. Ne oldu? Bileziğimiz satılmış. Demin bir arkadaş PM atmıştı indirim için. Yapmamıştım. Çünkü makul olduğunu düşünüyordum. Almış. Hayırlı olsun ona. Şöyle 3 won 30M'e kurayım. Ya Ejderha Tapınağı biletine göre gayet uygun. Bunu başka bir pazarda kurarım ben. Tamam. Şaman'a biraz para aktardım. 3 won 30M'e kurdum kıvrık anahtarları. Şimdi malzeme toplayalım bilezikler için. Malzemeleri bayağı pahalıydı dedim, bir bakayım. Bunun artı 7'leri de pahalıymış. Şöyle bir tane alalım. Çünkü bu kolyeden daha fazla bunun 9'ları. O yüzden pahalı. Baksanıza düz 9 bilezikler neredeyse 6 won. O zaman biz malzeme pahalı falan demeden alalım bunları basalım.
Şöyle toplam 30 tane istiyor. 10'lusunu 20M'den, 20 tanesini 35M'den alıyorum. Şöyle 55M sadece mücevhere verdim. Hemen bir artı 7 deneyelim. Evet, gene 105 kilo loncasına geldim. Geçen zar zor kurtarmıştık. İnşallah bu sefer kar ederiz. Beraber bir tane basalım. Ondan sonra ben 15 tanesinde 7 deneyeyim. 8 denerken gelirim. İlki geçti. Çok güzel. Bir tane de pazardan almıştık. Şu an 2 tane var. Bakalım 14 taneden kaç geçecek. Evet, o 14 taneden de toplam 6 tane geçti. Bizim 8 tane bileziğimiz oldu. Malzemelerini ayarlayıp 8 deneyelim. Evet, geldim. Malzemeleri aldım. Yerdeki altın baltaya bakmayın. <laughs> Görevi yapıldı değil çarın. Rezil olmayalım. Şöyle beraber 8 tane deneyelim. Çok zor biliyorum ama hani 2 tane 9 çıksa 1 de 1 yandı. 2 de 1 geçti. Çok güzel. Beyaz komutan. Beyaz komutan vurma kardeşim. Vurma, yanıyor. Dur bakayım, 2 tane oldular. 9. Bak bu bir işaret. 9 geldi. Yandı. Şunları bir keseyim. Bela oldular başımıza. Şunu da keseyim. Yandı. Eyvah eyvah. 2 tane istiyoruz. Sanırım hiç alamayacağız. Aşırı çok yanmaya başladı. Efsun'u atayım. Efsun'u geçti. Diğer Efsun'u boşta vururken yandı. 2 tane 9 istiyordum. 2 tane 8 oldu. İnşallah ikisi de geçer. Evet, biraz şansımı arttırmak için parşömenle basacağım 9'a. Benim en sevdiğim şey olan göz kapamayla basacağım. Şöyle bir dice getirelim. 12 olmaz. 40, 92. İkisini de basacağım gözümü kapayıp. Bir tanesini bastım. Hay anasını, <laughs> ESC'ye basamamışım. Tamam, bir yanmış. Diğerini de basalım. Oh be, çok güzel. Bir tane 9 aldık. Mükemmel. Şimdi bizim şansımız var. Hemen gidelim biz demirciye. Şöyle şamanı oraya bırakmıştım. Işınlanayım. Eğer bu 8 olursa 9'a bir kere daha parşömenle denerim. 2 tane alma şansımız olur. Binetten inmeden, videoyu kesmeden şöyle basıyorum. Ve bu da yandı. İyi, çok güzel. En azından 2 istiyorduk ama bir tane aldık. 5.5-6.10 arasında satarız bunu. Biz her türlü kârdayız. 3.30'dan şeyler. Bunu da 5.5'a satsak. Yani neredeyse 10 won çıktı generallerden. Çok güzel oldu. Evet, şöyle Şaman'da kurmaya gelmiştim. Biraz yakut satılmış. Şaman'da bileziği 5.5'a kurdum. Hadi bakalım, iyi satışlar şamanımıza. Evet arkadaşlar, değişmelik bir zırh buldum. Bizim 3 tane de efsunumuz vardı. Demin çıkmıştı. Bunu 7 won'dan almak istiyorum. Arkadaşa hayırlı olsun. Şu 3 efsunu alalım bakalım. Üçünü de deneyelim. İnşallah güzel bir şey gelir ve satarız. Birincisini attım. Efsun'a bakıyorum. 1500 IP 15 pençe gelmiş. Maalesef işe yaramaz. Bir tane daha attım şöyle. 1000 IP 15 pençe. 15 pençeden kurtulamayacağız galiba. Şurada bir tane daha atıyorum. Ve bakıyorum. Yine değişmelik gelmiş. Satılabilecek bir şey değil. Evet, biraz daha Beren Seto aldım. Arttırma çıkarsa kolye lazım. Efsun çıkarsa da zırhımızı atarız. Çok alınca çıkmıyor. Ben bilgiyi de açmak istemiyorum şu an. Zaten ne çıkarsa envantere düşecek.
Ve sanırım yine çıkmadı değil mi? Evet, çıkmadı. Demir kutuları açalım bakalım ne çıkacak. Şu sevci kuşu dişi çıkmasın. Gerçekten insanı rezil ediyor ya. Fiyatı zaten uygundu. Şöyle 9 won'dan pazara attım. Hala uygun. Yani alınabilecek bir fiyat. Efsun geçtikçe eğer satılmazsa da denemiş oluruz. Dursun bakalım burada. Arkadaşlar iki tane bilezik almak istiyorum. Bir tanesi şöyle 5 IP 15 şimşek 5 IP absorbe olacak. 2 won'dan bunu alıyorum. Yarın Zodiac'a gideceğiz. Dayanacağız mı, dayanacağız mı, dayanamayacağız mı? Tam bilmiyorum çünkü ikinci alacağım bilezik güzel. Fakat 5 IP absorbesi eksik. Ben bir arkadaşa PM atayım bakayım açık mı? Şunu şöyle göstereyim. 1.5K 10 derece 10 şimşek 5 IP absorbesi var. Bu çok güzel bir bilezik. Oradaki 5 şimşek sıkıntı yapar mı tam bilemedim. Ama bir PM atayım bakayım. Belki indirim yapar. Maalesef arkadaş açık değilmiş. Bir yazdım. Neyse biz bunu alalım o zaman. 8 won'da şunu alalım. Hayırlı olsun bakalım arkadaşlar. Bunu takacağım. Oldu da dayanmadı, bir şey oldu. Buna geçerim. 5 şimşeği fazla. HP'si ve delicisi yok. Bunları şimdi arkamıza koyalım şöyle arka envantere. Şöyle 2 won'a da bir tane 15 şimşekli kostüm kaskı alacağım. Zodiac için. Şimdi zırhımıza ben Efsun denedim biraz. Gelmedi. Bunu 15 rüzgar düz bıraktım. Zırhın 3 Efsun olmasının nimetinden yararlanacağım. Zodiac'a çıkarken düz 15 şimşek getiririm. Kaskı zaten aldık. Bunu değişemem. Bunun Efsun hoşuma gidiyor. O yüzden kostüme sürekli masraf etmeyeceğim. Zaten tek 15 element güzel geliyor. Kolay geliyor. Arkadaşlar ışık kapalı şu anda. Kusura bakmayın. Bayağı gözlerimi yoruyor. O yüzden kapattım biraz. Bir item alacağım. 20 düşüş, 30 zodyak, 20 karanlık direnç, 3 kılıç kopuş. Onlar aşırı önemli değil ama bir tılsım alıyorum 13 won'a. Şöyle Sharp Power adlı arkadaşımıza hayırlı olsun. Bunu Zodiac'ta kullanacağım. Yarın Zodiac var. İnşallah çıkmaya çalışacağız bakalım. Hayırlı olsun bize tılsım. Evet, şöyle günlük görevimizi vermeye geldik bir yola. Bakalım. Özütlerle hep geçiriyordu. Bir tane de özütsüz geçirdi. Fire vermeden 7'de 7 gidiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle Şaman'ın hemen biyoloğuna geçelim. Şaman çok yakıyor. Şaman gene yaktı. Şaman'ın Tugris'i bitirmesi bayağı zor galiba. Kitaplarının da süresi gelmemiş. Kitapta kalmamış zaten. Şu aldığımız tılsımı savaşçıya verelim. Yarın bunu Zodiac'ta kullanacağız. Evet, Bagjanamu'ya girdim. Satış olmuş pazarda. Şöyle bir ne kadar satış olmuş bakalım. 24 won 113 emlik bir satış olmuş. Arka sayfada bir şey yoktu zaten. Şöyle üzerimize alalım. 28 won'lu item arayalım. Tekrardan pazara ekleyelim. Biz iki tane küpe bulduk güzel. Bir tanesi şöyle 6 won. Pardon 5 won. 20 şeytan 20 ok, ork ama artı 1. Bunu 5 won'dan alacağım.
Bir de hemen bulayım. Bir tane de bunu bulduk. 25 şeytan 6 eşyası var. Bunu da 12 won'a alıyorum. Şimdi ha kurmamış mı lan? Vay çakal. <laughs> Şöyle küpeyi 11 won'a koydum. 20 won'a kadar hiç yoktu 20 ork 20 şeytan. Devamına da bakmadım zaten. 3 won harcasa buna 8 yapsa 14 won'a gelir. Bakalım alırlar inşallah. Satılırsa 6 won kar var. Şöyle bir item daha bulduk. 10 won'a 1.5K 10 kritik 30 EP üretimi 30 SP üretimi bir tane cennet kolye. Bunu 10 won'a aldım. Bunun satış fiyatım 11.5 olacak. Muhtemelen gider bu 11.5'a. Bir önceki aldığımız satılmış mı? He, daha o da satılmamış. Ben o satıldı sandım da aldım. <laughs> Satılmamış. Neyse. Bunu da koyalım 11.5'a. Bunlardan bir önceki 1.5K 10 kritik 10 won zaten. 11 won pardon. O satıldıktan sonra sıra 11.5'lara geliyor. İnşallah satılırlar. Şöyle son itemimi alıyorum. Bir tane daha beğendim ama 1 won eksik. Maalesef onu alamayacağım. 6 won var. Şöyle 1.5K 10 delici 5 kritik bir gümüş kolye aldım. Şöyle şu app'in tekini üste atalım. Bunu da ben 9 won 25 M'den pazara ekleyeceğim. Şimdi biz Ege'ye geçelim. Hayırlı olsun bakalım. Artık yarın ya da öbür gün satışlara bakarız. Biraz zırha efsun attık. Şöyle bir şey geldi en son. 10 EP absorbe arıyordum ama HP de gelince çok da zorlamaya gerek yok. 3 EP absorbe, 1000 EP, 15 şimşek. Şimdi Zodyak'lık hiçbir eksiğimiz kalmadı. Serdar abi 22 dedi. Evet, 431 tane ay ışığım var. Hepsini kendim kastım. Şu 400 tanesini lanet ettiğim eventte kasmıştım. 31 taneyi de ormanda kasılırken düşmüştü. Bakalım kaç tane parşömen çıkacak. Kritik delici de önemli ama önemli olan parşömen, biraz da kutsama küresi. 7'ye 10 başladık bakalım. İlk 31 taneden hiç parşömen çıkmadı. Çok güzel. Biraz açalım şöyle. Envanterde olunca kapatacağım kaydı. Şu ana kadar 3 tane çıktı. Birazcık sanırım ortalamanın birazcık altında. 4 oldu. 5 gelsin. Zen de iyi bu arada. Zenler 7M falan ediyor. Hepsini açıp gelelim. Bayağı bir az çıktı. Son pakette çok bozdu. 24 tane çıktı. Yani 17 tane çıkmış oldu 430 taneden. Bence bayağı az. Hani ortalama olması için bir 23-24 tane çıkması lazımdı. Bizde zaten 7 tane vardı. Bir 7 tane eksik çıktı. Biraz korları toplamıştım yan çarlardaki. Biraz simya oldu şöyle. Benim ender altyapım da var. Kaç simya çıkacak, kaç para edecek beraber bakarız. Evet. Enderlere geldik bakalım. Bayağı az var. En azından yakut geçerse çok güzel olur. Elması deniyorum. Yandı. 2'de 2 yakut alır mıyız? 1'de 1 yandı. Bir kez daha atıyorum. Bir tane yakut geçti. Çok güzel. Yeşimi atıyorum. Yandı. Bir safir.
Evet, safirler yanıyor. Zaten Grene ile Safir bir won ediyor. Bir de üstüne yanıyor. Hani sanki şey. Sanki 10 won ediyor da naz ediyor. En azından 13'ten 2 tane alalım bari. 13 1.30 ediyor. Yolluyorum sonuncuyu da. Alamadık. Evet, bitti. Bir tane 13, bir Grena, bir Safir, bir Yakut elde ettik. Elmas çıkmadı. Sağlık olsun. En azından Yakut'u aldık diyelim. Evet, Şaman'dan parayı aldım. 250 won'a bir kuşakla anlaştık arkadaşlar. Onu çekeceğim camdan. Müsait bir yere gideyim. Kurdu şimdi o. Şöyle bir kuşak alıyorum. 250 won'a. Şimdi elementi yok. 6-7'si yok. Ortalaması 9 değil. Biliyorum ama 25 emiş kuşağın boşları zaten 120 won falan ki şu an 150 won'dan aşağı yok. Ya o yüzden en fazla 20-30 won pahalıdır ki pahalı olduğunu düşünmüyorum. Ki 20-30 won da pahalı olsun. Yapacak bir şey yok. Ege'de bulduysak alacağız. 121-171 STR sorun yok. 9 Zodyak. 8 ortalaması var. 3 çevikliği, 1 zehirlemesi var. 2 de yarı insanı var. Şöyle 250 won'dan alıyorum. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Efektlerim açık. Bu arada oyundaki en sevdiğim kuşak. Onu da belirteyim. Bey kuşağını çok seviyorum. Mavi mavi. Üzerime takıyorum. İşte bu ya. Şunu çıkarayım da. Benim en sevdiğim kuşak bey kuşağı. Hayırlı olsun. Çok güzel oldu. Serdar abi teşekkür ederim. Sağ ol Muhammed, teşekkür ederim. Artık bütçe olunca ki muhtemelen bunu değiştirmeyiz. Değiştirirsek çok ileride elementte 6'lı 7'li alırız. Arkadaşa da Şaman'dan hayırlı olsun yazayım. Teşekkür ettim. Eski kuşağımı şöyle aldığım fiyattan 7 won'dan pazara atıyorum. Ateşin gücü var, yarın ayışı var. Muhtemelen çekerler eğer hesap dizen olursa. Şuradan da biraz para almak istiyorum. Hepsini çekeyim. Pazarında satış olmuş. Kemer alacağım arkadaşlar. Ya ruh kemerlerinin 9'ları 30 won'du. Piyasada bitmiş. Arkadaş 40 won'a atmış. O yüzden 8 alacağım. 8'lerde düşmüş mesela. 8'leri ben 11 won'a sattım. Geçen 11 won'a sattım. 12-13 olmuştu. 8'in fiyatı düşmüş, 9'un artmış. Şöyle var mı şeyli? Taşlı maçlı bir şey 10 won'a. 11 won'a da yok. Tamam. 9.5 won'a artı 8 ruh kemerini de alıyorum. Bu da hayırlı olsun. Bunun bir taşını maşını ekleyelim şimdi. 4M'den 5 tane aldım bakalım. 5'te 3 geçer herhalde. Eşek değilse. Evet. 5'te 2 geçti. Bunu 5'te 3 yapalım. Acaba alev taşları şu an Ege'de ne kadar? Hiçbir fikrim yok. Ben yapıp geleyim hemen. Evet, kemerin taşlarını ekledim. Şimdi bir hasar testi yapacağız. Hem kemerin hasarına bakacağız, hem de yeni kuşağın hasarına bakacağız. Petty Porty'yi çağırdım. Delici, kritik, simyayı açtım. Yeşilleri bastım.
Aynı şeyleri basacağım. 50'lik STR. Enerjim basılı. Tamam. Şimdi eski kuşağı takıyorum. Şu kolye küpeyi de takalım. Unutmayalım. Tamam. Şu an her şey tamam. Şimdi bu şekilde 18.700 falan öyle bir şey vuruyorduk. Bakalım hemen. 18.900'ü gördüm. Hiç acele etmeyeceğim test yaparken. Bu metni bu şekilde keseceğim şimdi. En fazla 18.900 gördüm. Hemen CH atayım. Metni komple bitirdim ben. En fazla 18.900'ü gördüm. Şimdi kemer takıyorum. 7 canavarın katkısına bakalım. 19.600, 19.800 gördüm. Daha fazla artacak mı? 19.800 en fazla bir kere daha gördüm. 19.850. 7 canavar aşağı yukarı 900 hasar arttırdı. Buna bakarak. Hemen bir de kuşağa bakalım. Evet, ilk hasarımız 18.900'dü. Sonra 19.800'dü. Biten bir şey muhtemelen yoktur. 3'er dakikalık zaten. Hemen yeni kuşakla bir kez bakalım. Bir kez daha bakalım. Bakalım kaç göreceğiz. 29.000'ü gördüm. 21.200'ü gördüm. 21.700'ü gördüm. 21.200. Şunlar bitmiş mi? 21.200'den fazlasını görecek mi? 21.300'ü gördüm. 21.600 gördüm. Tamam. 100-200 daha belki artardı, bilmiyorum. Şimdi bizim ilk hasarımıza göre sadece kuşak 2.7K arttırmış. Kemerde hasarımıza göre ise 1.8K arttırmış. Tamam, hesaplar doğru. Kemer 900 arttırdı. Kuşak da 1.7K arttırdı. İkisi beraber 2.6K maksimum metin hasarımızı arttırmış oldu. Kuşak tahminimden bir tık az arttırdı ama hayırlı olsun bakalım. Zaten bir seviyeden sonra hasar arttırmak iyice zorlaşıyor. Evet, kuşağın hasarına bakmaya bir de hükümdara geldim. 21.8 vuruyorduk. 10 şeytan kostüm başlığından arttı. Bir de kuşak geldi. Kemeri takmayacağım. Tahminim 26.5-27K. Bakalım kaç vuracağız. Kaskı ödünç aldım. Kaskla kostüm aldım bu arada. Sabah geri vereceğim. Sağ olsun chatten arkadaş verdi. Evet, hükümdar çıktı. Bakalım tahminim tutacak mı? 24 diyor. Eksik bir şey mi var acaba? Niye o kadar az vurdu? Şeytan da tamam. Şeyler de var. Allah Allah. 24.600. 25.100. Tahminimden bir 1.5K falan az. Bir hükümdarda daha bakmamız lazım bizim bu işe. Şunu keselim. Evet, ikinci hükümdarı bulduk. Buna da bir hasar deneyelim. 26'ları görmem lazım benim ya. Niye bu kadar az vuruyor ya?
Bir dakika, 25.100 değil mi? Ama bu öldü. Bir dahaki hükümdarda şu 10 şeytanın farkına bakacağım. Şu bir ölsün. Ya bu kuşak bu kadar az etkilemiş olamaz ya. Bakacağım. Bir dahaki hükümdarı bekliyorum şu an. Yeşilimizi alalım. Evet. 25.1 görüyordu. 23.2. Allah Allah. 24. 12, 12 küsürler, 12 küsürler. Yarısında da baktım, hani 12 bilmem ne olursa 2 ile çarpacaktım. Sadece 10 şeytan 1100 hasar arttırıyor. 24 o zaman. Biz 21.8 vuruyorduk. Kuşak 2.2K mı arttırmış? Bence az arttırmış burada kuşak. Neyse bak, hadi bakalım. Bir de kemerin farkına bakmak istiyorum. Metne 900 arttırmıştı. Şöyle tekrardan yenileyelim. Basılı olmayan varsa. Bakalım 25.1'den kaç yapacak? 26, 26 300. Fazlasını görür müyüz? 13.000, 13.200, 26 400. 26 400'ü gördü. 1300 hasar arttırdı hükümdarda. İyi. Ya bu iyi şimdi ama kuşak hiç iyi değil. Kuşağın performansını beğenmedim. Niyeyse az gibi geldi. Bir de 250 <laughs> favorit verince öyle geliyor galiba insana. Evet, Hidra'dan ettiğim zarardan sonra yeni kuşağın şerefine 10 tane Alastor sandığı alıyorum. Tanesi 90M şu an bu serverda. Bir tane Kuzey Rüzgarı taşı artısız çıkarsa zaten 8-10. Evet, Serdar abiyle Muhammed kar ederiz diyor. Bence de ederiz. Bir tane açıyorum, çöp. İkinci çöp. Üçüncü çöp. <laughs> Dördüncü çöp. Beşinci çöp. Dur aman. Bilgiyi kapayıp açacağım. Hatta şöyle yapacağım. Atacağım ikinci sayfaya. 1, 2, 3. Şöyle bir bineyim. Bir ineyim, 4. Bir yumurta, bir tane de 15'e taş çıksa neredeyse iki katı kar ediyoruz. Hepsini açtım. Birinci envantere bakıyorum. Tıklayamadım. Aha. Oh be, çok güzel. Tamam, 8 won kurtardık. Gerisi zaten komple çöp. Ama en azından 8 won'u kurtardık. Çok güzel oldu. Neredeyse kar. Hani zarar etmemek bile kardır. Bakalım piyasasına bir tekrardan. Aynen, 15'lisi 8 won 70 M. Çok güzel. 8 won 60'a atayım ben de bunu. Hatta adamın fiyatından atayım. 30 M. Hiçbir şeydi. Çok güzel.
Ucuz atlattık vallahi abi. Doğru söylüyorsun. Zar zor kurtardık, iyi. Evet, üstümüzdeki son parayla 5 tane de hidra aldık. Yeteri kadar zarar edemedik. Bilgiyi kapatacağım. Bilgisiz bir şekilde açıyorum. Bundan da 2 won zarar ettiğimiz takdirde 2 won 30 M zarar etmiş oluyoruz. Hayırlısıyla. Açıyorum. Kötü ruh 4 oldu. Kötü ruh 6 oldu. Ne çıktı? Lider notu. Tamam. 1.85 verdik buna. Tamam mı? 1 won bu. 85 M zarar. 30 da oradan. Yani 1 won falan zarar işte. İyi, zarar sayımız biraz arttı. Şimdi kendimize geldik. Evet, kaskımızın Efsun'a bakmaya geldik. 6-7'ye bırakmıştık. Yarın Zodyak günü. Zodyak'lık kaskımızı bırakmıştık. Geçti mi acaba? Evet, bonus başarıyla eklendi. Çok güzel. Şimdi bu kaskı biz TED'de 9 yaptık ya. Buna TED'de de güzel bir efsun ekler misin? İkinci eklenen bonus %1. Neyse. Sonuçta eklendi. Çok güzel. Şunu alalım. Bu kaskı bir daha bırakamam. Çünkü yarın Zodyak yapacağız. Boş durmasın diye şu aldığım Meleylik Razadorluk bileziğimi bırakacağım. Yine %20 ile. Bunu bıraktım bakalım. Arkadaşlar yayını kapattık. Çarı otohava getirdim. Şöyle indirimli ürünlerde demirci el kitabı var. Ben bir 10 tane almak istiyorum. Normal zamanlarda 1.5 won'a bile bulmak çok zor. Ticaret olan var ya, Balıksan'dan çıkan bu. Hem nesne marketinki, hani bilmiyorum ya bir farkı yok da. Hem de tanesi 1.25 1.30'a geliyor ve istediğimiz zaman elimizin altında olacak. O çok güzel. O yüzden şöyle 10 tane alıyorum. Ekstradan da tabii 790 tane marka alıyoruz. O da çok güzel. Markamız artık 10.000'leri geçti. Yarın inşallah mutluluk yüzüğü çıkar. Mutluluk yüzüğü var 7 günlük. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Ben otohava bıraktım çarı. Yarın Zodyak var. Yarın Zodyak'ta gireceğim kayda. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Algoritmanın düzelmesi için beğeni, yorum eksik etmeyin. Olmadıysanız da abone olursanız sevinirim. Yayınlarıma da hepinizi bekliyorum. Güzel geçiyor. Çok sohbet ediyoruz, eğleniyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Genelde zarar ediyoruz, bazen kar ediyoruz. Sizi de görmekten mutluluk duyarız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.